Cehenneme gitmemek için hangi günahını reddederdin?
Cennete gitmemek için
Cehenneme.
Allah bize cenneti nasip etme, Allah bize cennetin kapısını nasip etsin. Allah bize cehennemin kapısını nasip etmesin.
Hı hı.
Mesela Muş'tan biraz bahsedeceğim size. Muş'ta da şu an kar var. Bildiğin gibi şu an Antalya görüyorsun. Deniz çok güzel. Gördüğün gibi masmavi deniz.
Hı hı.
Ondan sonra
Şimdi cehennemden nasıl Muş'a geldin?
cehennemden değil.
Yok yok, ben sana cehennemi sordum, onu diyorum.
İnsan olarak dünyaya geldim. Çok bazı insanlar var iş bulamıyor, işsizdir, parasızdır. Nasıl söyleyeyim? Muş'ta da şu an biraz Muş'un dağları da kar gelmiş. Sonuçta benim niyetim evlenmekti, paramı toplamak için evlenmekti. Maalesef burada kimse, Antalya'yı çok sevdim. Kimse beni işe almadı. Recep Tayyip Erdoğan bizi parasız, işsiz bıraktı.